Şimdi arsa, tarla ya da zeytinlik, böyle bir yatırım yapmayı düşünen herkesin ilk durağı neresi? Tabii ki Tapu Kadastro'nun resmi ada parsel sorgulama sistemi. Ama işin sırrı sadece sisteme girmekte değil. Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım.
Evet, çoğumuz bu siteye açık bakıyoruz, değil mi? Ama o ekranda karşımıza çıkan rakamların, yazıların arkasında ne yattığını, o verilerin ne anlama geldiğini pek de sorgulamıyoruz aslında.
İşte asıl soru bu. Çünkü bu bilgileri doğru okumak var ya, sizi ya büyük bir zarardan kurtarır ya da tam tersi harika bir yatırımın kapısını sonuna kadar açar.
Bugünkü rehberimizde bu sorgulama sisteminin şifrelerini çözmek için 5 tane çok önemli konuya odaklanacağız. Önce bağlı detaylar, yani gizli riskler. Sonra ortofotoyla arazinin gerçek yüzünü göreceğiz. Koordinat listesiyle yerinizi nasıl bulursunuz ona bakacağız. Mevki adının bölgenin kimliğini nasıl yansıttığını ve son olarak zemin tipi ve paftanın imar için ne anlama geldiğini konuşacağız.
Hadi başlayalım. İlk ve bence en en kritik bölüm bağlı detaylar. Bakın burası çok önemli. Çünkü bir anlaşmayı var eden ya da bozan, yatırımınızın tüm kaderini belirleyen o ince detaylar işte tam da burada saklı.
Bağlı detayları bir parselin adeta sağlık raporu gibi düşünebilirsiniz. Yani her şeyin yolunda olup olmadığını gösteren yer burası. Sadece bir satırda yazan bir bilgi, o arazinin değerini tepetaklak edebilir. Gelin bakalım bu raporda neler yazıyor olabilir.
Şimdi ekranda gördüğünüz bu riskler öyle olsa iyi olur tarzı şeyler değil. Bunlar yasal olarak bağlayıcı, yani şakası yok. Eğer burada yüksek gerilim hattı, sit alanı ya da kamulaştırma şerhi gibi bir ifade görüyorsanız alarm zilleri çalmaya başlamalı. Çünkü bu, o parsel üzerinde yapabileceğiniz şeyleri çok ciddi şekilde kısıtlıyor demektir.
Hadi gelin bu risklerden birini, en sık karşılaşılanlardan birini ele alalım ve ne kadar ciddi sonuçları olabileceğini görelim.
Sadece bu tek bir detay, yani parselinizin üzerinden bir yüksek gerilim hattının geçiyor olması, o arazinin değerini anında %30'dan %50'ye varan oranlarda düşürebilir. Evet, yanlış duymadınız. Yarı yarıya bir değer kaybından bahsediyoruz.
Yani burada iki yönlü bir darbe var. Birincisi, kullanımınız kısıtlanıyor çünkü güvenlik gerekçesiyle o hattın belli bir mesafesine kadar yapı izni alamazsınız. İkincisi de doğal olarak arazinin piyasa değeri ciddi şekilde düşüyor. O yüzden bu atlanmaması gereken hayati bir detay.
Peki kağıt üzerindeki çizgiler tamam da arazinin kendisi neye benziyor? İşte bu noktada devreye giren müthiş bir araç var. Ortofoto. Yani arazinin gerçek yüzünü, makyajsız halini gördüğümüz yer.
Bakın aradaki fark inanılmaz. Solda ne var? Sadece kadastronun çizdiği, yasal sınırları gösteren soyut çizgiler. Ama sağa bakın, ortofoto ile birlikte o çizgilerin uydu görüntüsünün üzerine oturtulmuş hali var. İşte o zaman arazinin gerçekte neye benzediğini, üstündeki ağaçları, eğimini net bir şekilde görüyorsunuz.
Bu özellikle bir tarla, bir zeytinlik alıyorsanız gerçekten paha biçilmez. Arazinin eğimi nasıl? Belki de çok dik, işlemeye uygun değil. Üzerindeki ağaçlar ne kadar sık? Yolu var mı? Varsa durumu nasıl? Bütün bu hayati bilgileri daha araziye gitmeden oturduğunuz yerden görmenizi sağlıyor. Peki, diyelim ki araziyi beğendiniz. Gitmeye karar verdiniz. Ama gittiğinizde doğru yere baktığınızdan nasıl %100 emin olacaksınız? İşte burada devreye koordinat listesi giriyor. Olay aslında çok basit. Sorgulama ekranından koordinatları kopyalıyorsunuz, sonra bunu GPS cihazınıza ya da telefonunuzdaki bir harita uygulamasına giriyorsunuz ve bum, araziye gittiğinizde parselin her bir köşesini santimi santimine yerinde bulabilirsiniz. Bu kadar. Bakın bu basit adım size yanlış arazinin gösterilmesi gibi korkunç bir riski tamamen ama tamamen ortadan kaldırıyor. Yani acaba bana gösterilen yer burası mıydı? Şüphesi diye bir şey kalmıyor. Bu inanılmaz bir güvence. Sıradaki konumuz genelde pek dikkat edilmeyen ama aslında çok şey anlatan bir detay. Mevki adı. Bu küçücük görünen bilgi var ya, aslında arazinin karakteri hakkında size fısıldayan bir ipucu. Mesela mevki adı zeytinlikse ne düşünürsünüz? Oranın bir zeytin korusu olduğunu ya da Livadya geçiyorsa bunun bir çayır, bir otlak olabileceğini. Bu isimler bize bölgenin tarihini, toprağının kalitesini, hatta potansiyel değerini bile anlatır. Arazinin bir nevi soyadı gibidir. Ve işte size bir iç bilgi. Kullanıcıların %80'i bu detayın ne kadar önemli olduğunun farkında bile değil. Yani bunu bilmek sizi diğerlerinden bir adım öne taşıyan gerçek bir avantaj. Ve geldik son bölümümüze. Artık işin biraz daha teknik ama bir o kadar da önemli kısmına. Yani imar ve belediye işlerinin temelini oluşturan kodlara bakacağız. Burada iki kilit kavram var. Zemin tipi ve pafta numarası. Bakın, zemin tipi o araziye bir şey yapılacaksa hangi kuralların geçerli olacağını söyler. İnşaat maliyetlerinden deprem riskine kadar her şeyi etkiler. Pafta numarası ise belediyenin kapısını çaldığınızda size soracağı ilk şeydir. Bu numara olmadan hiçbir resmi işlemi başlatamazsınız. Kısacası bunlar sizin belediyedeki anahtarlarınız. İşte bu 5 noktayı anladığınızda artık ekrana boş boş bakan biri değilsiniz. Siz artık bir haritaya değil, bir yatırıma bakıyorsunuz, onu analiz ediyorsunuz. Unutmayın, olay haritada değil, veride. Gerçek yatırım haritaya değil, o haritanın arkasındaki veriye yapılır. Peki şimdi soruyorum size, bir sonraki arazi arayışınızda o sorgulama ekranına artık daha farklı bir gözle bakacak mısınız?